Efendim iyi günler, Doğru Tercih'e hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Bugün farklı bir üniversiteyi tanıtacağız. Aslında tematik bir üniversiteyi tanıtacağız. Uçan üniversite desek e, tuhaf olmaz herhalde. Yahut da üniversiteyi uçurarak tanıtan e, üniversite desek, dört tane havaalanı olan üniversite desek, yaklaşık seksen tane uçağı olan e, üniversite desek, Türkiye'de tek, dünyada da sayılı bir üniversiteden bahsetsek, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ni kastediyorum. Çok değerli konuğumuz Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin çok değerli rektörü. Göreceksiniz, tanıyacaksınız konuşmalarından da beyefendiliğini, alçak gönüllülüğünü ama çok iyi yapmak istediğini Profesör Doktor Sayın Ünsal Ban hocamız bizlerle birlikte. Şeref verdiniz.
Efendim teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Ne güzel bizi kırmadınız, geldiniz.
Hakikaten sağ olun.
Sağ olun hocam.
Siz de sağ olun.
Evet, e, tematik bir üniversite dedim. Doğru değil mi? Yani tek bir alanda uzmanlaşıyor ve bunun yan dalları.
Evet, biz sadece havacılık ve uzay bilimleri alanında ihtisaslaşmak isteyen ve o alanda çalışmak isteyen bir üniversiteyiz. Onun haricinde hiçbir alana girmeyeceğiz. E, bence üniversitelerin de bu şekilde yavaş yavaş ihtisas alanlarına girmelerinde fayda görüyorum.
Güzel, çok güzel. Girmedik ve girmeyeceğiz diyoruz.
E, kesinlikle.
Şimdi havacılığı anlıyoruz da uzay bilimleri derken hani böyle uzayı araştırma falan filan türünden mi, yoksa hani yine havacılıkla eşdeğer bir anlam mı?
Havacılıkla eşdeğer olarak bakmakta fayda e, görüyorum.
Hı hı hı.
E, havacılık ve uzay e, birbiriyle bir bütün ayrıştırmamak da gerekli. Bizde e, bu anlamda uzay mühendisliği bölümü var. Dolayısıyla uzayla ilgili e, bölümlerimiz olduğu için de hem havayı hem de uzay bilimlerini koyduk.
Hı hı.
Yani bir uçak e, yapacaksanız, bir uçak e, uçuracaksanız e, uzay bilimlerini de bilmeniz gerekiyor.
Bu ulu önderimizin, Atatürk'ümüzün yadigarı desek bu üniversiteye doğru mu?
Kesinlikle efendim, e, çok güzel bir konuyu açtınız.
Hı hı.
bin dokuz yüz yirmi beş yılında kokpitteki pilot o kadar uzağa görüyor ki istikbal göklerdedir diyor Atatürk.
Hı hı. Hı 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 hı
İstikbal gökler ve bu kurumu kuruyor. Ve kuruma üç amaç belirliyor. Ben en önemlisini size söyleyeyim.
hı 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 hı.
Hepsi önemli, en önemlisi bu gençliğe diyor havacılığı sevdirin. Gelecek havacılıkta diyor. Bakınız.
Ne kadar?
O tarihten sonra da Türk Hava Kurumu biliyorsunuz uçaklar üretiyor vesaire vesaire.
Hı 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 hı
Ve eminim ki Atatürk onu işaret ederken o tarihte bir üniversiteyi de işaret etmiş diye düşünüyorum.
hı hı
Gerçekten. Çünkü Atatürk'ü bin dokuz yüz yirmi beş yılında istikbal göklerdedir deyip bu kurumu on altı Şubat bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurduğunda Kurtuluş Savaşı yeni bitmiş, meclis yeni açılmış, iç savaşlar var, kargaşalar var, ee, dışarıdaki komşularınızla hiçbir sorun daha halledememişsiniz ve birisi çıkıyor diyor ki istikbal göklerdedir diyor.
hı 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 hı.
Acaba millet ne düşündü?
Ve bugünleri yarınları görüyor değil mi?
Değil mi? Ve bugün evet bugünleri görüyor ve Atatürk bu sözü söyledikten sonra dünyada bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında e, Amerika'da ilk Havacılık ve Uzay Üniversitesi kuruluyor. Düşünün. bin dokuz yüz otuz üç yılında da ikincisi kuruluyor.
Hı hı hı.
Peki şimdi Türkiye'de bu tek, dünyada kaç tane var hocam bu türden?
Dünyada otuz yedi Havacılık ve Uzay Üniversitesi var. Biz otuz yedinciyiz.
Hı hı. Hı hı hı.
Peki biz otuz yedinciyiz de en genci biziz ama bizim entelektüel birikimimiz, bizim fiziki altyapı birikimimiz tüm dünyadaki otuz altı üniversiteden çok daha önde.
Ve en genci de biziz herhalde, değil mi? Hı hı. Hı hı.
Bunu çok iddialı söylüyorum ve biliyorum da, bilerek söylüyorum.
Çok güzel. Peki.
Ee, sadece hemen kısaca söyleyeyim efendim.
Hı hı, lütfen.
otuz altı üniversitede ne havaalanı var, dört havaalanı var, evet, ne seksen uçak var, ne de hangarlar var.
Şimdi onu soracaktım, evet. Hı hı. Hı hı.
Bizde bunların hepsi var.
Yani biz bunlara sahip olarak başladık.
Sahip olarak, evet, sahip olarak başladık.
Hı hı.
Yani atamızın bize vermiş olduğu o yadigarın üzerine Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ni kurduk.
Hı hı.
Her ne kadar bu üniversite bir yıllık bir üniversite gibi görürse de aslında bu üniversite bin dokuz yüz yirmi beş yılında temeli atılmış bir üniversite diyorum ben.
Kurulan bir üniversite. Değil mi? Çok güzel. Hani gençler bu alanlara çok meraklılar. Hani bir gençliğin verdiği şey de vardır ya, delikanlılık da vardır ya. Peki anne babaların yaklaşımı nasıl? Yani size herhalde e, ziyaretler bütün üniversitelerden fazla oluyordur.
Efendim günde e, şu anda iki yüz veya üç yüz e, tercih yapacak öğrencimiz bizim e, tanıtım günlerimize geliyorlar.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Hatta onları uçuruyoruz da.
Hı hı.
E, şimdi e, aileler anlamında biraz tabii dediğiniz gibi aileler biraz çekingen davranıyorlar ama gençler daha çok havacılık ve uzay bilimlerinin geleceğine inanmış durumdalar.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Ben de e, çok inanıyorum havacılık ve uzay bilimleri gelecekte Türkiye'de <clears throat> çok iyi noktalarda olacak.
Hı hı hı.
Fakat e, şunu ifade etmek istiyorum. Şöyle bir e, geçen hafta çıkan rapor var. Onu sizle paylaşmak istiyorum.
Çok iyi oldu. Hı hı.
E, Boeing'in e, çıkarmış olduğu bir rapor. Boeing diyor ki bin dokuz yüz iki bin otuz yılına kadar dünyada diyor yaklaşık dört yüz yirmi dört bin pilota ihtiyaç olacak diyor. Yine altı yüz bine yakın uçak bakım onarım elemanına ihtiyaç olacak diyor. Keza altı yüz bine yakın da kabin memuruna ihtiyaç olacak diyor.
Çok iyi. Hı hı.
Çok önemli. Bu projeksiyonun nerelere kadar gideceğinin çok önemli bir göstergesi.
Hı hı. Tabii ki yer hizmetleri de bunun dahilindedir. Çünkü olay bir e, takım oyunu olduğu için, değil mi?
Tabii entegre, tamamen entegre bir olay.
Evet. Kesinlikle.
Efendim ayrıca e, Türkiye'de son yedi yılda beş katlık bir büyüme var biliyorsunuz havacılık sektöründe.
Hı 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 hı. Ya dünyada bayağı bir sayılı yere geldik.
Bak sayılı yere geldik ama daha çok kat edeceğimiz yol var.
Hı hı.
Sadece onu bir örnekle size vermek istiyorum.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Delta Hava Yolları'nın uçak sayısı iki bin üç yüz doksan dört.
Hı hı.
Bizdeki uçak sayısı kaç daha biliyor musunuz?
Ya evet.
üç yüz elli. Yani kat edeceğimiz yolu siz düşünün.
Hı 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 hı.
Yani Birleşik Devletler'de.
Bu da son yıllardaki beş yıldaki gelişmeyle geldiğimiz bir nokta, değil mi?
Evet, son yedi yıldaki gelişmeyle gelen bir nokta ama baktığımız zaman Türkiye daha çok çok yol kat etmesi lazım.
Evet. Hı hı. Kat edeceğimiz, değil mi? Hı hı.
Türkiye'de şu anda bine yakın yabancı pilot var efendim.
Peki değerli hocam, hani bu ilerleyen süreçte belki uzun vade olacak ama üniversitemizde bir uçak yapımı da Hani böyle çok büyük olmasa da var mı planlarınızın arasında?
Biz de iki bin on dördün ilk aylarında ilk eğitim uçağımızı üretmiş olacağız.
Kendimiz yapacağız. Ne kadar güzel.
Evet, kendimiz yapacağız.
Hı hı.
İki kişilik ve dört kişilik olmak üzere. E, bu uçağımızın çizimleri bitmiş durumda.
Hı hı.
Artık üretim safhasına geçeceğiz.
Çok iyi.
Muhtemelen Eylül-Ekim ayı gibi artık e, üretim safhasına da geçmiş olacağız.
Hı hı. Hı hı.
O anlamda da biz çok şanslıyız.
Hı hı.
Çünkü yetiştirdiğimiz gençleri kendi uçak fabrikalarımızda, kendi hangarlarımızda, kendi tesislerimizde değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Çok güzel.
Bu bağlamda da çalışmalarımız devam ediyor.
Şimdi Türk Hava Kurumu Üniversitesi deyince hemen akla gelen pilotaj. Bu kadar mıdır?
Evet.
Diğerleri nedir?
Efendim sadece pilotaj değil.
Değil.
Dediğim gibi hava ve uzay bilimleriyle aklınıza gelebilecek, aklınıza gelebilecek her şey var bizde.
Hemen bir sayalım şöyle.
Gelin beraberce bir havaalanına doğru gidelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Atatürk Havalimanı'na doğru gidiyoruz.
Hı hı.
İlk önce bir biletimiz olması lazım.
Hı hı.
O bileti kesen kişileri biz yetiştiriyoruz.
Güzel.
Yani yer hizmetlerine.
Hı hı.
Artı havaalanına gittiniz. Sizi orada e, güvenlik elemanları karşılayacak.
Hı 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 hı.
E, arkasından e, yer hizmetleri tekrar bir takım işlemler yapacak.
Hı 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 hı.
Orada aklınıza gelecek personeli yine biz yetiştiriyoruz. Sonra uçağa doğru yürüdünüz.
Hı hı.
Uçağın bir kabin memuru var. Sizi karşılıyor.
Hı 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 hı.
Onu biz yetiştiriyoruz. Hı hı. Keza uçağın bir pilotu olacak.
Uçuran.
Onu biz yetiştireceğiz. Tabii o uçağın uçabilmesi için bir bakım onarım e, görmüş olması lazım.
Gayet tamam. Hı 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 hı.
Periyodik bakımlarının yapılmış olması lazım.
Hı hı.
O elemanları biz yetiştiriyoruz. Uçağın kalkabilmesi için bir trafik kontrolörünün olması, kulenin olması lazım.
Kule. Çok güzel.
Onu biz yetiştiriyoruz.
Çok güzel. Hı hı.
Artı bu uçakları yapacak kişileri biz yetiştiriyoruz. Uçak mühendisini, uzay mühendisini, mekatronik mühendisini.
Peki sivil hava ulaştırma işletmeciliği denilen bir bölüm vardır ki siz o konuda ne dersiniz?
Evet. O da efendim o havaalanının işletimini sağlayacak personele ihtiyaç var ki çünkü havayolu işletmeciliği, havaalanı işletmeciliği tüm işletmelerden çok farklıdır işletme yöneticiliğinden.
Hı hı. Bir uzmanlık isteyen bir daldır.
Uzmanlık istiyor.
Hı hı.
Biz de dedik ki sivil havacılık işletmeciliği bölümümüzü de koyalım.
Çok iyi.
Hepsini entegre bir şekilde yetiştirelim dedik.
Hı hı.
Sivil havacılık işletmeciliği bölümünde de öğrencilerimize işletme artı havacılık veriyoruz.
Hı hı. Çok iyi.
Biz çocukları biraz yoruyoruz, gençlerimizi. Nasıl yoruyoruz?
Ay, gençken yorulsunlar ki sonradan ileride rahat edecekler.
Bir, <laughs> evet. Bir rektör kolay kolay bunu söylemez ama ben açıklıkla söylüyorum.
Doğrusu bu zaten.
Mesela yüz otuz yüz kırk saat ders görüyorsa bizde biraz yüz elli saat, yüz altmış saate yakın ders görüyor gençlerimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu da burada söylemiş olalım.
Ama şu var, daha mezun olmadan iş garantisi de beraberinde geliyor diyebiliriz.
Evet, sektörün geleceğine baktığımız zaman, bizim e, büyümemize baktığımız zaman, bizim yapacağımız işlere baktığımız zaman e, bizim çocuklarımızın, gençlerimizin çoğu e, hemen iş sahibi olacaklar.
Hı hı.
Biz zaten fazla öğrenci yetiştirmekle değil, az sayıda öğrenci yetiştirmekle ve bu az sayıda öğrenciye kaliteli bir şekilde yetiştirmek şüphesiz ve bunlara iş bulmakla övünen bir üniversite olmak istiyoruz.
Hı hı. Kaliteli bir şekilde yetiştirir. Siz e, staja zaten çocuğun bulmasına gerek yok. Siz staja göndereceksiniz.
Bizde yap, genelde bizde staj yapıyor arkadaşlarımız.
Siz de yapacak. Ondan sonra iş bulmasına da gerek yok. Diyeceksiniz ki buradan çıkınca şuraya da git veya burada çalış, biz de çalış Diyeceksiniz değil mi?
Büyük ihtimal evet efendim. Diyeceğiz büyük ihtimal.
Peki burada hani bölümler arasında yatay geçiş, hani diğer üniversitelerde biliyoruz da sizde de bu dallarda yatay geçiş var mıdır? Çift ana dal, yan dal.
Efendim üniversitemizi açar açmaz ilk yaptığımız işlerden birisi bu söylediğiniz şey.
Hı hı. Hı hı.
Mesela uçak mühendisliği okuyan bir arkadaşım aynı zamanda pilotajı da götürebilir.
Ne güzel. Hı hı.
Pilotajı götüren bir arkadaşım aynı zamanda uçak mühendisliğini, uzay mühendisliğini götüren aynı zamanda bir uçak mühendisliğini.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bölümler arasındaki geçişleri öyle bir entegre ettik ki biz ve ders programını öyle bir oluşturduk ki çok az saatte kredi alarak, kredi alarak e, hemen çift diplomaya sahip.
Hı hı. Hı hı. Valla en zevkli, okunması en zevkli olan üniversite sizsiniz herhalde.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Değil mi? <laughs> Peki yabancı dil?
E, tamamen bizim dilimiz e, İngilizce.
Hı hı.
Öğrenim dilimiz İngilizce. Çocuklarımız bir yıl, çocuklarımız bir yıl, e, sektör tabii özelliği o.
Çünkü sektör bunu gerektiriyor zaten. Hı hı.
Bir yıl boyunca hazırlık okuyorlar.
Hı hı.
Hatta hazırlık sınavını bile, daha doğrusu sonuç sınavını bile biz yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bırakıyoruz, TOEFL'a yaptırtıyoruz.
Çok iyi. Hı hı.
Hiç karışmıyoruz.
Hı hı.
Gençlerimiz bu yıl işte ilk e, öğrencilerimizi aldık, e, almıştık.
Hı hı. Hı hı.
Onların sınavları oldu.
Hı hı.
TOEFL geldi, sınavlarını yaptı.
Hı hı.
Çünkü biz yaptığımız zaman bir takım şaibeler ortaya çıkıyor. Dedik ki bakın siz uluslararası kabul edilmiş bir sınav var.
Hı hı. Hı hı.
Ona gireceksiniz. Oradan notunuzu alıp bize getireceksiniz.
Ölçmedir, değerlendirmeler, her şey objektif yapılacak.
Evet, kesinlikle.
Biz buna müdahale yapmıyoruz.
Biz karışmayalım dedik.
Peki bu sınırları olmayan bir bölüm yahut da üniversite bu. Dolayısıyla hani diğer üniversitelerle, Amerika ile, İngiltere ile işbirliğinin çok sıkı olması gerekir. Çocuklara bu nasıl yansır?
Efendim e, biz e, biraz önce bahsettim. bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulan bir üniversite var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Havacılık ve Uzay Bilimleri Üniversitesi, Vaughn College adlı New York'ta e, bir üniversite.
Hı hı.
Bu üniversiteyle anlaşma yaptık.
Çok iyi.
Çocuklarımız arzu ederlerse birinci sınıftan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta iki yıllarını orada hiçbir bedel ödemeksizin, bakın bunu vurguluyorum, hiçbir bedel ödemeksizin gidip orada okuyacaklar.
Ne kadar güzel hocam. Hı hı. Hı hı.
Sadece uçak biletlerini kendileri alacaklar.
Hı hı.
Buradaki harçlar varsa eğer, o da biliyorsunuz, harçları varsa onu yatıracaklar.
Hı hı, hı hı.
Onun haricinde hiçbir ücret ödemeksizin iki yıllarını orada geçirme haklarına sahipler.
O kadar onlarca. Mükemmel. Hı hı.
Arzu eden gençlerimiz oraya gidecekler, okuyacaklar.
Peki şimdi Türkiye'nin de herhangi bir yerinden göçtük geldik size Ankara'ya. Peki orada barınmadır, yurttur, ondan sonra bu şeyler, olanaklar nasıldır?
Bizim e, en büyük eksikliklerimizden birisi bu.
Ne kadar her şeyi açık söylüyor hocam, dobra dobra, ama içten görüyorsunuz yani gözlerindeki ışıltıdan her şeyi çok açık söylüyor ve e, ne kadar yani yapmak için, size yardımcı olabilmek için o şey belli, şey belli, evet.
Yeni o. <laughs> Yani e, elimizden geleni yapacağız. Çalışmalarımız var ama bu tabii iki yıl gibi bir zaman alacak. E, fakat özel e, yurtlarla yaptığımız anlaşmalar var. E, gençlerimiz arzu ederlerse bizim önerdiğimiz o yurtlara gidebiliyorlar. Biz onların kalite kontrollerini vesaire yapıyoruz.
Vallahi ben bu üniversiteyi seçerim.
E, anca yapabildiğim
Ne yaparım? Yurt olmasa da uçaklarda yatarım.
seksen uçak var, onlar müsait diyorsunuz.
<laughs> Gerçekten hani bu dal içinde zaten değer.
Çok güzel.
Peki pilotaj için, pilotluk için bir yaş sınırı var mıdır? Mesela diyelim ki ben sınava girdim, çok istiyorum.
Efendim,
Yaşım elli küsür. Geldim pilotajı kazandım. Olabilir miyim?
e, olabilirsiniz ama e, havayolu şirketleri sizi işe alır mı?
Hı hı.
Ona bakmak lazım.
Anladım. Hı hı.
O nedenle böyle havacılığa ilgi duyan, uçmak isteyen e, belli bir yaş aşmış kişiler için şunu önerebilirim.
Tabii ki genç. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, P P L dediğimiz kırk beş saatlik bir uçuşla kendi uçaklarını uçurma imkanına sahip oluyorlar.
Hı hı.
O kursu bizim üniversitemizden alabilirler.
Ne kadar?
O imkanı kendilerine sahip.
Çok güzel. Yani o sertifika, o kursu da alabilir.
Evet.
Peki şimdi burada bir de sağlık raporu istenir mi? Mesela denizcilik fakültelerinde puanınız tutuyor ama bir takım sağlık sorunları olduğu zaman işte o olmuyor da bir alttaki tercihiniz oluyor. Sizde de öyle bir şeyler oluyor mu?
Efendim e, biz üniversitemizde hiçbir mülakat yapmıyoruz.
Hı hı.
Onu netlikle net olarak söyleyeyim. Niye yapmıyoruz? Dünyanın hı hı. en iyi mülakatını yapsam biliyorum ki evet şaibe olacaktır.
Şaibe olacaktır.
Bu nedenle e, biz e, mülakatlardan uzak durduk.
Evet.
Sağlık raporlarıyla bu işi hallediyoruz.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Şeref duyduk. Ayaklarınıza sağlık. Size e, her zaman e, ihtiyacımız var. Başımızın tacısınız. İnşallah hani e, çok daha iyi konumlara dünyada geleceğiz. E, teşekkür ederiz.
İnşallah efendim siz bu sözleri söyledikten sonra sağ olun.
Başarılarınızın devamını dileriz. Evet. Evet, bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.